Afiyet olsun gençler. Ne yiyorsunuz bakalım?
Bisküvi diyoruz, yiyecek misin sen de?
Ama olmadı ki. Dışarıdan yiyecek içecek getirmek katiyen yasak.
Allah Allah, niye? Sen getiriyorsun ama.
E ben satıyorum gençler. Toptancıdan alıyorum ben.
Belki de aynı toptancının malıdır.
Ama daha ucuz.
Siz beni istemiyorsunuz mu gençler?
Ya olur mu öyle şey Şeref abicim? Biz bütün kantincilerimizle bütünleşiriz. Yani ha şeref biz, ha şerefsiz.
Benim bu durumu Ümran Bey'e bildirmem lazım. Dışarıdan yiyecek içecek gelmez, gelemez.
Şş, görüyorsunuz değil mi parakende azgınını? Bundan sonra böyle arkadaş. Savaş açıyorum eğitimde zalimliğe. Buraya zaten sitede oturur gibi aidat veriyoruz. Bir de pahalıya beslenemem.
Bravo aşkım, ben de destekliyorum seni.
Ya Davşanım sen zaten destekle, ben her şeye savaş açarım. Tek potada eritirim bütün zalimleri ya.
Guten Morgen.